Ha, o ses neydi? Bir ses duydum sanki. Neyse ya, çok uykum var. Ha, o ne öyle? Anne, bu neydi? Yatağımın altında birisi var. Gördüm, eminim.
Arda oğlum, ne oluyor? İyi misin oğlum, ne oldu?
Yatağımın altından bir el çıktı.
Olamaz, yoksa o mu geldi?
O kim baba? Ne diyorsun sen?
Kolları uzun muydu?
Evet.
Siyah mıydı?
Evet.
Yatağın altından sesler geliyor muydu?
Evet baba, korkutma beni.
Fakir, ne oluyor aşkım?
Baba o neydi? Sen nereden biliyorsun?
Oğlum boş ver. Bilmemen en iyisi.
Ya baba söyle ya, yatağımın altından çıktı.
Yok oğlum, ama senin iyisi bir daha o yatakta yatma. Ne olur ne olmaz.
Ya baba saçmalama ya. Burası bizim evimiz. Yatağımda yatacağım tabii ki. Başka nerede yatacağım? Korkmuyorum işte, ne olabilir ki?
Tamam oğlum, iyi geceler. Ne olursa olsun o yaratığın gözüne sakın bakma. Hadi iyi geceler.
Gözüne bakmaymış. Yatağın altında hiçbir şey yok. Neyin gözüne bakmayayım? Neyse ya. Aa, yardım edin baba! Arkadaşlar gizemli olaylar devam ediyor. Sizlerden ricam da abone olup like atmanız. Bu tarz gizemli ve aksiyon dolu videoların devamı için abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu videoya sizlerden 50.000 like bekliyorum. Haydi bakalım. Şimdi videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. Ama abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Aa, neredeyim ben? Burası neresi? Yardım edin!
Seninle bir oyun oynayacağız.
Hı!
Buradayım.
Hı!
Buradayım.
Hayır, hayır, ne oluyor? Neredesin? Ne istiyorsun benden? Hı? Dur bir saniye.
Arda, ne olursa olsun o yaratığın gözüne bakma.
Gözlerimi kapatmam lazım, evet. Babam öyle demişti. Ama hiçbir şey göremiyorum bu sefer. Dur bir saniye. Buradan çıkmak için örümcek hislerimi kullanabilirim. Evet. Hadi hisset, hisset. Gözlerimi açamam. Örümcek hislerimle buradan çıkmam lazım. Ha! Bunu başaracağım. Hı? Evet, hissediyorum. Gözlerim kapalı ama görebiliyorum. Lavlar var. Hadi daha çok, daha çok. Hı? Evet. Geçmem gereken yerleri hissediyorum.
Tamam. Örümcek hislerimle bunu başarabilirim. Hissederek bu parkuru geçebilirim. Hadi hemen hislerime göre şu parkuru geçeyim. Ha! Oh! Ha! Doğru hissetmişim. Ha! İnşallah aşağı düşmem. Hislerim beni yanıltmaz. İnanıyorum. Ha! İşte şu tarafta hissediyorum. Ha! Oh evet, buraya kadar iyi geldim. Sanırım sıradaki basamak şu tarafta.
Yerinde olsam gözlerimi açardım. Sıradaki basamak orada değil.
Hayır, inanmıyorum sana. Kandırıyorsun beni. Gözlerimi asla açmayacağım. Haydi bakalım gidiyoruz. Şimdi. İşte bu doğruymuş. Burayı geçtim. Oh evet, lavlı kısmı geçtim. Yola devam edip şuradan çıkayım. Ardalara gideyim bir. Arda neden bakkal açmadı acaba? Kötü bir şey mi oldu? Belki de hastalanmıştır. Gidip bir bakayım. Arda kapıyı aç.
Geldim.
Ha, Miray yenge.
Rüzgar evladım, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Miray yenge? Arda'ya bir şey mi oldu?
Dün gece garip bir olay oldu. Ben hayal görüyor sanmıştım ama gerçekmiş.
Ne oluyor?
Yukarı gel, anlarsın şimdi. Öf be Arda, demiştim sana. Arda oğlum. Ses ver oğlum lütfen, beni duyuyor musun?
Ne oluyor ya? Arda'ya ne oldu? Nerede Arda? Fakir amca ne oluyor burada? Arda nerede?
Rüzgar yatağın altında.
Ne? He? Ne olmuş buraya böyle?
Rüzgar yardım et lütfen. Arda zor durumda olabilir.
Fakir amca burası nereye gidiyor? Neden yatağın altında böyle bir delik var?
Bu yatağın altı o korkunç paylançonun bölgesine gidiyor. Uzun zaman önce bir gazetede okumuştum. Gazeteyi okurken bir anda gözüme çarptı. Dikkat, yatak canavarı yazıyordu. Sadece gözlerinizi kapatın ve sakın açmayın yazıyordu. Tabii o zaman fazla umursamamıştım. Ama şimdi anlıyorum durumun kötülüğünü. Yani demem o ki Arda'nın yardıma ihtiyacı olabilir.
Tamam fakir amca ben giderim. Arda'yı kurtarırım merak etmeyin.
Rüzgar dikkatli ol, sakın gözlerini açma. Evet, o paylançoyu görünce sakın gözlerini açma.
Tamam merak etmeyin gidiyorum.
İşte gitti. İnşallah başarır.
Evet hissediyorum, bu taraftan gitmem gerek. Çıkış buralarda bir yerlerde hissediyorum. Örümcek hislerim beni yanıltmıyorsa bu taraftan gitmem gerekiyor. Haydi bakalım. Ha! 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 Evet sanırım bir camın üstündeyim şu anda. Doğru yol sanırım bu taraftan. Örümcek hislerim beni doğru yola ulaştıracak. İnanıyorum. İşte geldim Arda. Neredesin? Ses ver oğlum. Burası çok karanlık. Nereden gideceğim? Çok karanlık.
Aa, olamaz, gözümü kapatmam lazım, onu unuttum. Ha, gidiyorum. Ha, evet işte lavları geçtim, yola devam edeyim. Burası nereye gidiyor böyle? Hissetmem lazım. Olamaz, burası çok tehlikeli. Hızlı olmam gerekiyor. Ha, ha, olamaz. Oh, sonunda gözlerimi açtım. Çünkü sona ulaştım galiba. Sonunda kurtuldum o paylançodan. Artık buradan çıkabilirim. Bir daha asla o yatakta yatmam.
Arda oğlum.
Ha, geldim. İşte bu, evdeyim. Baba, anne.
Arda oğlum, Rüzgar nerede?
Ne rüzgarı baba? Dün gece beni bir paylanço yatağın altına doğru çekti. Anca çıkabildim aşağıdan.
Arda oğlum, Rüzgar seni kurtarmak için aşağı geldi.
Ne? Olamaz, ne yaptınız siz?
Sen Rüzgar'ı görmedin mi?
Hayır baba, görmedim. O paylanço çok tehlikeli. Ben aşağıdan zor çıktım zaten. Örümcek hislerimi kullanarak çıktım. Yere dokundum ve etrafımdaki her şeyi hissettim.
Olamaz, Rüzgar aşağıda.
Rüzgar nasıl çıkacak? O bir örümcek adam değil ki.
Hayır ya, ne yapacağız?
Vallahi ne yapacağımızı bilmem ama şunu söyleyeyim size. Ben bir daha asla oraya inmem. Aşağısı çok tehlikeli ve karanlık. Bir daha oraya inmeye niyetim yok. Zor çıktım zaten.
Rüzgar ne yapacak? Onu oraya biz gönderdik.
Bilmiyorum. Bir yolunu bulup çıksın. Ben bir daha oraya asla inmem. Asla. Hayır, hiçbir şey göremiyorum. Ha, olamaz, hayır. Gözümü açamıyorum, aşağı düşeceğim, yardım edin. Arda neredesin, yardım et lütfen. Arkadaşlar sonraki bölümü kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak süper ötesi videolara gidebilirsiniz. O videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.